Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Terazi Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi neyse halimiz çıksın. Falımız diyelim. Başlayalım bakalım fincanımızı okumaya. Bakalım neler söyleyecek fincan bize. Evet. Hemen şöyle bir bakıyoruz. Şimdi burada bir... Şimdi bak. Evet, az bir sıkıntımız var. Ama şuradan hemen bir şurada, bir de şurada bak. Biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun ama iki konuyla ilgili çok şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun diyor. Şimdi burada dikkat edersen buradasın. Ya bir desteğe ihtiyacın var gibi görünüyor. Çünkü böyle kolunun altında bir koltuk değneğe çıkmış. Yani birilerinin sana destek olmasına, hani böyle evet ilerlemek istiyorsun. Kendi yolunda da ilerlemek istiyorsun ama birilerinin sanki böyle sana destek olmasına da ihtiyacın var gibi görünüyor. Şimdi <clears throat> evet, istediğin, aradığın desteği, istediğin ne denir? İstediğin yardımı, aradığın desteği evet bulacaksın. Bununla alakalı şimdi bak etrafında bir sürü dedikodular çıkmış. Evet, aradığın, istediğin desteği bulacaksın. Sana destek olacak insanlar olacak etrafında ama biraz da böyle hani biraz da yükselmeler falan da yaşayacaksın. Ama bununla alakalı da öncesinde bir sürü dedikodulara maruz kalabilirsin diyor. Şimdi evet, dedikodulara maruz kalabilirsin ama çok fazla önemseme bence. Çünkü senin önünde güzel bir yol açılıyor. Kendine böyle daha doğru bir yol çizeceksin. Daha doğru o yol planlarında daha doğru bir şekilde ilerleyeceksin diyor. Şimdi biraz daha kendine özenli davranman gereken bir zaman içerisinde olduğunu unutma. <clears throat> Şimdi sağlık sorunların varsa buralarla ilgili kendini koruma altına alman gereken bir dönemde olduğunu unutma. Ne gibi koruma altına alabilirsin? İşte ne bileyim beslenmene dikkat edersin. İşte ne bileyim erken uyumaya dikkat edersin. Uyku problemleri yaşıyorsundur. Bunları düzenlemeye çalışırsın. Bunun gibi süreçlerdesin. Kalabalık ortamlara gireceksin. Bayağı yoğun kalabalıklarda olacaksın. Aslında belki böyle tatile gittin, dinlenme fırsatı buldun, eğlenme fırsatı oldun ama senin kafan boş değil. Yani tatile de gitsen, dinlensen de, eğlensen de kafan bir yerde, kafan bir şeylerle meşgul gibi görünüyor. Şimdi kafa meşgulken de böyle <clears throat> ne bileyim biraz takıntılı falan olabilirsin. Bazı şeylere kafayı takmış olabilirsin. Yani kafa meşgulken bir şeylere takılıyken dinlenmek de işte ne derece <laughs> oluyorsa o kadar dinlenmişsindir. Bu arada şans geldi. Evet, daha keyifli olacağın konulara yönlenmek sana daha iyi gelecek diyor. Mesela ne gibi? Bazı konularla ilgili, yani ne bileyim böyle kalbini kıranlar varsa bu kalbini kıran konular insanlarla ilgili diyor ki biraz belki de onlardan uzaklaşmak sana iyi gelecek olabilir. Evet, senin kalbini kıran, sana iyi gelmeyen, sana böyle ne bileyim seni eleştiren falan böyle bir tipler etrafında çoğalmış olabilir. Burada biraz belki de bunlardan uzak kalmak sana iyi gelecek olabilir.
Evet. Şimdi evet, sana iyi gelmeyen herkesten uzaklaşacaksın. Burada diyor ki buradaki kediyi gördün mü? Çok büyük bir rahatlama yaşayacaksın. Güzel süreçlerin içerisine giriyorsun çünkü. Önünde kısalı uzunlu yolların var ve aydınlık kapılar açılıyor. Biraz ciğerlerle ilgili problemler yaşayabilirsin. Burada dikkat et. Evet, kalp kırıklıklarım var, hayal kırıklıklarım var ama diyor ki burada bak onlarla ilgili de büyükçe bir sıkıntım var. Ama dikkat edersen etrafı aydınlık. Demek ki bunlardan arınacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Bir kere çok önemli haberler almaya başlıyorsun. Hemen böyle bir üç vakit içerisinde. Diyor ki sen böyle bir yerde, bir ilişkinin içerisinde, bir dostluğun içinde böyle artık kalıcı olmak istiyorsun. Yani böyle belki <clears throat> kısa birlikteliklerden hoşlanan biri değilsin. Biraz böyle daha kalıcı ilişkiler istiyorsun gibi görünüyor. Şimdi bu süreçte ne olacak? İşte ne bileyim senin böyle kalbini kıran, seni aşağı çekmeye çalışan insanlar varsa, evet bunların karşısında gerçekten çok dik durman gereken bir süreçte olduğunu unutma. Biraz daha böyle hareketleneceksin. Belki böyle ne olabilir? Spor yapmak, diyet yapmak, yürümek, koşmak, bunun gibi şeyler yapacak olabilirsin. Yani böyle kendini şifalandıracağın bir süreçlerin içerisindesin ya. Bu şifalanma senin aslında böyle ilk önce dış görünümünde, işte ne bileyim saçında, cildinde, bedeninde alerjilerin varsa buralardan başlayacak gibi görünüyor. Evet, iyi olmayan, kötü giden bazı şeyler hayatından, yani böyle ne olacak? Hayatından arınacaksan, bunlardan arınacaksın. Hanenin içine doğru bir yol çıkmış ve yolun ucunda hanenin içine doğru aşağı doğru yüzen bir balık çıkmış. <clears throat> Demek ki güzel bir kısmet, güzel bir fırsat. Hanede biraz dedikodular var. Biraz dedikodular var ama şöyle de bir şey var. Çok da önemseme. Yani çok önemli dedikodular değil. Yani seninle alakalı bile olmayabilir. Etrafındaki insanlarla belki alakalı. <clears throat> Şimdi buradaysa hemen şöyle bir bakalım. Şimdi bir kere üzerinde <clears throat> gerçekten nazar var. Nazara göze gelmiş olabilirsin. Kendine oku. Ama bakar mısın burada ufak bir aydınlık, şuradan güzel bir aydınlık olmaya başlıyor. İki tane muhabbet kuşu bak, biri bu biri bu. Sanki böyle bir yere tünemişler. Yani sen de böyle şimdi eğer bir ayrılık sürecinden geçiyorsan, hayatındaki insanla aranızda problemler varsa, ne bileyim ilişkinizi belki askıya almaya karar verdiniz, belki ilişkinizi bitirmeye karar verdiniz. Ama şunu unutma ki hala şu anda onun kafasının içindesin. Yani o seni düşünüyor. Ve önümüzdeki günlerde de sanki ne zaman diyeyim böyle bir haftalık bir süreç diyemem ama bu Ağustos ayının sonu gibi belki de seninle iletişime geçecek olabilir.
Ama onun da kalbi kırık. Evet, onun da kalbi kırılmış. Yani belki de şöyle bir durum oldu. Siz bu ilişkinin bitirme kararı alırken sen belki çok daha fazla fikir beyan etmedin. Belki de dedin ki öyle istiyorsan öyle olsun, tamam dedin. O da belki de ona kırılmış olabilir. Ama aydınlanmalar olmaya başlayacak. Yani bu insan sana geri dönmek isteyecek ama bilmiyorum sen onu isteyecek misin? Şimdi burada bak görüyor musun? Şöyle büyük büyük camları olan bir yer çıkmış. Bura bir iş yeri gibi sanki düşün. Belki burası bir kurum, bir iş yeri gibi bir şey. Sen şimdi burada diyor ki burada çalışıyorsan eğer bir kalabalığın içerisinde bu senin iş ortamın bak. İş ortamında çok güzel haberler alacağın bir süreçten geçiyorsun. Yani böyle hani bayan arkadaşlarından haberler alabilirsin. Böyle güzel teklifler alabilirsin. Bir yerlere gitmek, bir eğlenmek, gezmek, dolaşmak daha çok çünkü arkadaşlarla bir arada olmak isteyeceğin bir sürecin içerisindesin. Daha özgür olmak isteyeceksin. Böyle sıkıntıları bir kenara atmak, sorunları bir kenara atmak, daha güzel süreçlerin içerisinde olmak isteyeceksin diyor. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. <clears throat> Güzel yollara gireceksin. Çok büyük bir kitap. Sanki böyle bak. Şimdi bu sen bir ilişkiden çıktınsa bu ilişkiye yeniden başlayacak olabilirsin. Orada bir kitap var. Sanki böyle hep her zaman okuduğun kitabı yeniden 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 okuyor gibi hissediyorsun kendini diyor. Çünkü hani böyle gidiyor geri dönüyor, gidiyor geri dönüyor hayatındaki insan. Ve bu ilişkinin içerisinde sen bir türlü kendine yer bulamamış gibi hissediyorsun kendini. Ama diyor ki evet bu durumlar düzelecek ama aslında bir taraftan sende de bir şeyler değişmeye başladı. Sen de bir taraftan onun farkına varacaksın diyor. Yani belki de eskisi kadar çok sevmediğinin farkına varacaksın. Evet, şimdi diyor ki bazı konularda çok hırslanmışsın. Özellikle de bir tane kadına çok fazla hırslanmışsın diyor. Yani böyle belki de <clears throat> ilişkinizi onun bozduğundan falan şüpheleniyor gibi bile olabilirsin. Hayallerinin peşinden gitmek isteyeceğin bir sürecin içerisindesin. Evet, ilişkinle alakalı sorunlar varsa bunlarla ilgili çözüm yolları geliyor. Ama diyor ki sabırlı ve dikkatli ol diyor. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Sadece planlı olup planlı ilerlemen gerekiyor. Evet, yenilenme süreçlerinin içerisine giriyorsun. Burada diyor ki hayatında çok hızlı değişiklikler, hızlı ve güçlü değişiklikler olacak diyor. Biraz sorumlulukların artmış gibi ve biraz da böyle biraz sorumlulukların artmış ve aslında farkında değilsin ama belki de biraz da fedakarlıkların artmış gibi görünüyor. Evet, bir büyüme sürecinin içerisine giriyorsun. Burada yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Fakat burada işte ne bileyim iş yeriyle alakalı ya da hayatının geneliyle alakalı kafa karışıklıklarından dolayı yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın. Sezgilerine ve rüyalarına güven. Çünkü bir özgürleşme sürecinin içerisindesin. Bir takım haksızlıklara uğradığını düşünüyorsan işte burada gerçekleri görerek ilerle. Çünkü haklı olduğun yani bu haksızlığa uğradığın konularla ilgili Ya hep ya hiç diyeceğin bir sürecin içerisinde olacaksın. Evet, gizli düşmanların var. Bunları fark edeceksin. Ama çok daha fazla şanslı olacağın bir zamanında içerisindesin. Çünkü ne dedik? İki konuyla ilgili iki tane muhteşem şans geliyor sana dedik. Evet. Daha şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.